Merhaba Beyaz İstanbul Güvercin dostları. Bu akşam mezatımızda uçan, oynayan maviler, beyazlar arkadaşlar. Sesli soluklu şamatalı kuşlar. Hepsi kendi kuşlarımız. 2 saat, 2,5 saat havada kalabilen 15-20 seferli güzel arkadaşlar. Metrajlı kuşlar bu akşam mezatımızda olacak. Beyazlarımız var. Hep kendi kuşlarımız arkadaşlar. Dışarıdan kuş yok. Kendi uçurduğumuz, damızlığa ayırdığımız kuşlar bu akşam mezatımızda olacak. Saat 21.30'da sizleri bu akşamki mezatımıza bekliyoruz. Gelirseniz bizleri sevindirir, onurlandırırsınız. Kuş alırsanız da iyi kuşa hizmet olursunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hep ayaklarındaki bütün boncuklar arkadaşlar benim kendi boncuklarım, kendi kuşlarım, damızlıklarım, uçurup oynattığım kuşlarım. Aralarında bakın arkadaşlar sarı boncuklu 2 saat 2,5 saat havada kalan son zaman eşe attığım eşini de getirdim buraya. Son uçurduğum kuşlar da burada. Güzel metrajlı kuşlar. Bu akşam 21.30'da Beyaz İstanbul Güvercin YouTube kanalımızda görüşmek üzere. Canlı mezatımıza herkesi bekliyoruz arkadaşlar.